Mizahında bile sonsuz bilgeliğini, celalinde bile merhametini görüyorum güzellik. İmtihanlarımın tümünde sonsuz muhabbetinin cilvesini görüyorum. Acılarımla bağırıp çağırıp isyan ettiysem bağışla güzellik. Narkozdan uyanırken elindeki neşterle yaralarımı temizleyen El Kuddüs ismini görüyorum. Gösterdiğin güzelliğe, merhamete, hekimliğine, hakimliğine, sonsuz ve karşılıksız sevgine varlığın zerreleri adedince şükürler olsun. Beni kendine benzetmeni istesem hadsizlik etmiş olmam değil mi? Öyle değil mi efendim? Kişi sevdiğine benzemek istermiş. Senden bunu istemekte ne bir utanç, ne bir mahcubiyet, ne de bir günah görmüyorum. Çünkü kişi en çok kendine benzeyeni severmiş. Sen insanı Rahman suretinde yarattın. Bizi yaratmaktan muradın kendini bizim aynelerimizde seyretmek, muhabbet ile bilinmekti. O halde senin o mutlak muhabbetini celbetmek için senden seni istiyorum. Sana ulaşmamın yolu marifetullah'tı, seni bilmekti. Ben şimdi muhabbetullah'ını istiyorum. Senin sonsuz muhabbetini istiyorum. Çünkü beni daha azı doyurmaz artık güzellik. Baştan beri öyle yarattın, ona hazırladın. Ama ben daha şimdi, yani ömrümün ortasında fark ediyorum. Olsun. Son nefeste dahi senin muhabbetinin bir saniyesini yaşamak için bin kere dünyaya gelip tüm deneyimleri yaşamaya değerdi güzellik. Ben bu dünyada Habibinden başka kimseye hayran olmadım. Kimsenin hayranı da olmadım. Çok sevdiysem, şirke girdiysem, yalnız bana gönderdiğin o ruhumun bir parçası ay yüzlüyü sevdim. Zarar görmemem için onu da elimden aldın. Senden gelen her şeye razıydım güzellik. Zaten çocukluğumdan beri illüzyon gibi geliyordu her şey bana. Bu alem bana. Bir oyun ve oyalanma gibiydi yaşadıklarım. Bu dünyada hiçbir şeye bağlanamadım. Hiçbir şeyi taparcasına sevmedim. Kendimi kaybedercesine delirmedim. Eğer şimdi delirmem gerekiyorsa buyur sultanım. Emrindeyim. Meczup olsam da dert değil. Mecnun olsam da sendeyim. Ahlakımı, huyumu, suyumu, her şeyimi sana benzet güzellik. Yalnız sana benzeyeyim. Varlığını tanımak bu dünyada büyük onurdu efendim. Müsaade buyur. Ölene kadar esmalarınla cilveleşeyim. Gidecek hiçbir yerim yok efendim. İzin ver, sana geleyim. Sevgilerimle.
Akaşa.